Bu beni tek geleceğim sanıyor arkadaşlar herhalde. Ben tek başıma gitmem. Yanıma kardeşimi, kameramanı falan alırım. Hatta BMFC ailesinden birkaç takipçimi de alırım. Öyle gelirim senin yanına. Tamam mı Hayri? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te Rafadan Tayfa'daki Hayri ile WhatsApp'tan konuşacağız. Daha önce Rafadan Tayfa'daki Hayri ile hiçbir yerden hiçbir şekilde konuşmamıştım. Sadece My Talk Tom Friends oyununu oynadığımızda oyuna girmişti. O kadar yani. Gerçekten şu anda neler olacak merak ediyorum. Umarım videoda başımıza kötü şeyler gelmez. Ve bu video sizlerden tamı tamı da 2000 like bekliyorum. Eğer ki 2000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. O yüzden mutlaka videoyu beğenin ve yorumlarda Rafadan Tayfa Hayri yazın. Bunları yapan herkese kalp atacağım. O bu şu demeden kalpleri göndereceğim arkadaşlar. Ve size Burak Memiş'ten bir kalp bildirimi gelecek. Neyse o zaman bu arada şu videomuzu da açıklayayım arkadaşlar. Ben bugün Rafadan Tayfa'daki Hayri'yi öldürmek için bir silah aldım. Şu anda silah gösteremiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Eğer silah gösterirsem YouTube bu videoyu şiddet ve hani kötü şey barındırdığından dolayı engelleyebiliyor. Yani bu videoya ihtar atıyor arkadaşlar. O yüzden bu videoda göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda gösterebilirim. Neyse o zaman bir sonraki videoda... Ne alaka, ben niye videoyu bitiriyorum? Neyse o zaman size beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda WhatsApp'ımıza girdik ve gördüğünüz gibi karşımızda Rafadan Tayfa'dan Hayri var. Saat şu anda gecenin 3'ünün 5'i. 3-5 bak. Gerçekten tehlikeli bir saat. Neyse merhaba Hayri diyerek videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada sizlere şunu sormak istiyorum. Siz Rafadan Tayfa çizgi filmini izliyor musunuz arkadaşlar? Veya hiç izlediniz mi? Mutlaka yorumlara yazın. Bakalım kaç kişi bu Rafadan Tayfa çizgi filmini biliyor. Ben küçükken çok izlerdim arkadaşlar. Şu sıralar pek izlemiyorum. Ama Rafadan Tayfa'daki insanları, yani çocukları falan çok tanırım. Hayri var, Akın var, Mert var, Kamil var. Sonra o dedeler var, değil mi? Hepsini biliriz. Evet merhaba diyor. Ne haber Hayricik? Arkadaşlar bakın çok samimi bir şekilde başladık. Hayricik dedim. Ulan Hayricik ne haber? Tombiş. Tombiş Hayri. Evet şu anda mesajımızı gördü ve yazıyor. Yazsın bakalım ulan. Bu arada şu an Antalya'nın o kadar bir sıcak havası var ki ben şu an durduğum yerden terliyorum arkadaşlar. Bize bir de bizim odadaki perdeler simsiyah böyle. O yüzden odaya hiçbir şekilde hava gelmiyor. Zaten gece bile çok nem var, anladınız mı? Şimdi bak bu videodan sonra gece gece yemin ederim eşyalarımı toplayacağım, denize gideceğim direkt. Direkt bak. İyi lan senden diyor. Ben iyiyim de neden böyle tavır yapıyorsun? Bak neden böyle tavır yapıyorsun? Benimle niye böyle lanlı falan konuşuyor? Ben seninle güzel bir şekilde konuşuyorum. Bak hiç yakıştıramadım arkadaşlar ben bu Hayri'ye. Bizimle neden böyle konuşuyor anlamadım. Harbiden ayıp ediyor. Ayıp etme bak Hayri. Vallahi sana yakıştıramıyorum böyle şeyleri. Evet şu an yazıyor bakalım. Yazsın ulan. Bakalım neler yazacak. Yazsın bakalım ulan ne yazacak. Bak ne diyor, sen niye Hayricik diyorsun? Nereden geliyor bu samimiyet? Ama gül diye dedim. <laughs> Bunda kötü bir şey yoktu ki değil mi arkadaşlar? Gül diye dedim. Bu arada şunun profil resmine bakar mısınız arkadaşlar?
Lan şey yapamadık, açamadık. Şu tipe bakın, şu tipe bakın. Tombiş Hayri, sarı kafalı Hayri. Ama gerçekten çok şirin lan. Yazık, ben buna kötü bir şey diyemem ki. Ben şimdi bunu öldürmek için silah aldım. Bu hak ediyor mu? Bakıyorum, komik değil, ben gülmedim. Hak ediyor arkadaşlar. Harbiden de hak ediyor. Ulan Hayri bak. Sen BMFC ailesinin eline geçme sakın. Seni öldürürüz bak. Çünkü benim arkamda dev 500 bin kişilik bir aile var. Bu arada arkadaşlar bunu söylemeyi unutmuşum. 500 bin abone olduk. Gerçekten sizlere sonsuz teşekkürler. Çok mutluyum biliyor musunuz? Evet, komik değildi, ben gülmedim diyor. Bak sen de çok oldun ha. Cidden çok oldu. Seni var ya mahvederim. Bak perişan ederim seni, öldürürüm öldürürüm diyecektim arkadaşlar. Çok korkmasın diye öldürürüm demedim. Ama gerçekten bu benim elimde kalır arkadaşlar. BMFC ailesi. Bu bizden korkmuyorum lan hiç. Hayri seni var ya öldürürüz lan biz BMFC ailesi olarak. Gel lan gel. Kimsin lan sen velet diyor. Bak bu var ya bizimle nasıl konuşuyor, yemin ederim sinir oldum ha. Akın döver seni tek başına diyor. Akın mı beni döver? <laughs> Arkadaşlar bakın, kendi gücünün yetmediğini farkına vardı ve hemen diyor ki Akın döver. Akın'ı da seni de üst üste koyar döverim. Evet bak, Akın'ı da seni de Mert'i de Kamil'i de hepiniz üst üste koyar tokatlarım böyle. Vallahi bak kaşınmayın ha. Ha ha diyor. Arkadaşlar bakın, ben yemin ederim videodan önce diyordum ki ulan bu Hayri'ye kıyamam ben, onu öldürmeyeyim falan diyordum. Ama arkadaşlar bu gerçekten çok kaşınıyor. Dayak istiyor, ölüm istiyor hatta. Ölümlerden ölüm ben lan. Tek atarız sana, ben ezerim diyor. Ha ha ha. Sen komiksin. Bak yazamadım komiksini. Seni öldürürüm. Bak öldürürüm demiyordum korkmasın diye. Ama bu saatten sonra arkadaşlar bu Hayri ne olursa olsun benim elimden kurtulamayacak. Onu öldüreceğiz, tamam mı BMFC ailesi? Yemez ki enayi diyor. Seninle görüşürüz o zaman. Hatta sana bir dakika, hatta sana belki devamını getirmeyeceğim arkadaşlar, biraz merak etsin. Seninle görüşürüz o zaman dedim. Hatta sana bak Hayri sen var ya, sen bu videoyu büyük ihtimalle izliyorsundur. Diyor. Büyük bir sürprizim olacak. Sürprizimi yazamadım arkadaşlar. Sürprizim olacak. Hatta sana büyük bir gifim olacak. Gif hediye demek. <laughs> Evet. Yok lan, gift hediyeydi değil mi? Aynen gift. Evet. Büyük bir sürprizim olacak dedim. Şu an yazıyor. Sürprizler söylenmez ki.
Eğer sürprizler söylenseydi bu bir sürpriz olmazdı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi sürpriz olarak sana silah aldım mı diyeyim lan? O silahla seni öldüreceğim mi diyeyim? Bu mümkün değil arkadaşlar. Evet. Şimdi yazsın bakalım öyle. Evet, şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada Rafadan Tayfa'daki Hayri'yi öldürmek için silah aldım, hepiniz biliyorsunuz zaten. Peki bununla gerçek hayatta görüşmemi istiyor musunuz arkadaşlar? İsteyenler varsa yorumlara bir yazsın görelim. Evet, söyle lan Ito diyor. Söylemeyeceğim. Bunu sen hak ediyorsun. Sana güzel bir sürpriz yapacağım. Evet, sana güzel bir sürpriz yapacağım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu videodan sonra direkt denize gideceğim gecenin bu vakti. Hatta videonun sonuna denizden fotoğraflarımı falan koyarım arkadaşlar. Çünkü harbiden gideceğim. Çok sıcak lan. Ben gece 3'te olsa 4'te olsa arabaya atlarım giderim denize. Çünkü o kadar çok seviyorum denizi, yüzmeyi falan. Evet. Oo bayılırım, ben de seni öldüreceğim diyor. <laughs> Haha. Sana acıyordum ama artık hiç acımıyorum. Hatta arkadaşlarını da getir. Arkadaşlarını da getir. Hepinizi öldüreceğim. Arkadaşlar bakın, arkadaşlarını da getir, hepinizi öldüreceğim dedim. Ulan bu arada karşımda şu an bir tane tehlikeli bir oyuncak var arkadaşlar. Sürekli o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bakın oyuncağı göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, My Talking Tom oyuncağı. Ben bu My Talking Tom oyuncağın içini kesip açayım mı lan? Çok merak ediyorum. Bakın arkadaşlar, içinde şöyle bir şey var. Şunu açsam mı acaba? Tornavidayla bunu sökmem gerekiyor. Eğer bunun videosunu istiyorsanız yorumlara yazarsınız. Ben ona göre bunun videosunu da çekerim. Çünkü karşımda duruyor, sürekli bana bakıyor. Artık bu oyuncaktan kurtulmak istiyorum. Madem kurtulacağım, onun içini kesip tamamen kurtulalım yani, değil mi arkadaşlar? Evet, biz dördümüz seni öldürürüz. Ama ben de tek olmayacağım. Bu beni tek geleceğim sanıyor arkadaşlar herhalde. Ben tek başıma gitmem. Yanıma kardeşimi, kameramanı falan alırım. Hatta BMFC ailesinden birkaç takipçimi de alırım. Öyle gelirim senin yanına. Tamam mı Hayri? Sen bizi çok küçümsedin ama maalesef seni öldürürüz. Al lan al bebe diyor. Ulan bu bize bebe diyor. Bu bizim kim olduğumuzu bilmiyor. Bebe sensin ulan süt. Arkadaşların da bebe diyor. <laughs> Arkadaşlarıma bebe diyor ya. Dur şuna süt emojisi göndereceğim arkadaşlar. Al sana süt. Biberon da gönderdim sana. <laughs> Bir tane vardı gözlüklü fare diyor. Oğlum arkadaşlarıma fare diyor lan bu. Bak buna süt gönderdim. Biberon gönderdim arkadaşlar. Bizden korksun. Bu bildiğin süt lan. Sütsün lan sen. Fındık. <laughs> Arkadaşlar bu harbiden çok olmaya başladı. Dalga geçiyor bizimle. Ama bak ben gerçekten bu olayı burada bitirmem arkadaşlar. Bu olayın devam... Bekle.
Ulan bak Hayri, sen gerçekten çok olmaya başladın. Sen sütsün, fındıksın, sana biberon vereceğim. Ağlayacaksın oğlum sen benim yanımda. Arkadaşlar bakın ses kaydımızı da attık. Şöyle dinleyelim mi ses kaydımızı? Hayri sen gerçekten çok olmaya başladın. Sen sütsün, fındıksın, sana biberon vereceğim. Ağlayacaksın oğlum sen benim yanımda. Evet sen benim yanımda ağlayacaksın. Şerefsiz gelmezsen ben gelirim. Oğlum bu bizi nasıl konuşuyor lan, şerefsiz falan diyor. Hayırdır oğlum buna? Sen BMFC ailesi nasıl şerefsiz diyor oğlum, sen bittin lan. Oğlum sen bekle lan, seni öldürmezsem adam değilim ha. Yemin ediyorum ben böyle çok sinirleniyorum arkadaşlar bazen. Fıttırdım şu an biliyor musunuz? Kafayı yemek üzereyim ben. Yemin ederim onu bir göreyim arkadaşlar. Gördüğüm gibi kafasına sıkacağım, öldüreceğim ona. Ha ha diyor. Abi kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Nasıl ağlıyor? Tam bebek diyor. Sensin bebek. Seninle yarım kalmış hesabımız var. Zaten arkadaşlar geçen hafta My Talking Tom Friends oyununu oynadığımızda oyuna girmişti. Beni orada sinir etti. Beni My Talking Tom ve arkadaşlarına karşı rezil etti arkadaşlar. Mahcup oldum orada. Çünkü o kadar uzun bir yerden sonra oyuna girmemiştik. Oyuna girdik ve ne oldu? Oyuna girdi. Orada Tom ve arkadaşlarını tehdit etti. Ben onların da intikamını alacağım. Tom bak görüyor musun? Senin intikamını alacağım bu Hayri'den, tamam mı? Bak bu Hayri'ye. Senin intikamını harbiden alacağım. Üzülme dostum. Ah canım. Ulan Tom'a o kadar şey diyoruz. Tom'un da içini kesip bir şey yapacağız. Bizim herkes düşmanımız lan. Valla. Seni kaçırıp İstanbul'a mahalleye götüreceğim diyor. Basri amca bastonla dövecek seni diyor. Basri amca hala ölmedi mi? <laughs> Arkadaşlar Basri amca hala ölmedi mi? Evet, Basti yazmışım lan. Basri diyecektim. Ulan Basri amca hala ölmedi mi lan? Hala Basri amca falan diyor arkadaşlar bize. Şu an yazsın bakalım, bekliyoruz. Ben bak gerçek hayatta seninle görüşeceğim. Vallahi çok sinirlenmeye başladım ya. Yemin ederim BMFC ailesi bu bizi sinir etti ha. Senin 7 sülaleni öldürür diyor. Görürsün bak. Bana konum at, orada görüşelim seninle. Arkadaşlar bana konum at, orada görüşelim seninle dedim. Bakalım gerçekten de atacak mı? Hatta mezarlıkta görüşmeye ne dersin? Arkadaşlar bakın, hatta mezarlıkta görüşmeye ne dersin dedim. Bakalım ne dermiş mezarlıkta görüşmeye. Görelim bakalım. Tamam lan enasi. Enayi mi demek istedi lan acaba orada bize? Anlamadım ama olur diyor. O zaman yarın görüşürüz. Arkadaşlar yarın ilk işim bununla görüşmek olacak. Onu öldürmezsem ben Burak değilim. Görürsün bak. Mezarını kendi ellerimle kazacağım arkadaşlar. Okey ito diyor. Ve ekran videosunu burada kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.